Gece yarısı. Yatağında uzanıyorsun ama uyuyamıyorsun. Göğsünde bir ağırlık var. Sanki taş yığılmış kalbinin üstüne. Bu ağırlık her gün biraz daha artıyor. İşten eve, evden işe. Aynı döngü, aynı boşluk. Sen bunun için mi yaratıldın? Esselamu aleyküm. Kanalımıza yeniden hoş geldin. Burada seninle olmak bir lütuf. İbn Sina 1000 yıl önce yaşadı ama senin bu geceki hissini o da biliyordu. İnsan ruhu derdi, bedende misafir ama sen kendini ev sandın. O ağırlık göğsünde, ruhunun çığlığı. Ben burada sıkışıp kaldım diyor, beni hatırla. İbn Sina'nın bir hastası vardı. Adam hiçbir şeyden zevk alamıyordu. Yemek yiyordu ama lezzet almıyordu. Gülüyordu ama mutlu değildi. Yaşıyordu ama yaşamıyordu. Sen ruhunu unutmuşsun dedi İbn Sina. O olmadan her şey yarım kalır. Sen de öyle değil mi? Her şeyin var gibi ama hiçbir şey yeterli gelmiyor. Çünkü asıl sen kaybolmuş. Bu ağırlık Allah'ın sana işareti. Geri dön diyor, ben hep buradayım. İbn Sina'nın hastası iyileşti. Nasıl mı? Ruhunu dinlemeyi öğrendi. Sessizlikte kendini buldu. Allah'la konuşmaya başladı. Sen de bugün o ilk adımı atabilirsin. Sadece, sadece bir dakika sus. Nefes al ve sor kalbine. Sen nasılsın? Cevabı duyacaksın. Çünkü o hep oradaydı. Sen sadece dinlemeyi unutmuştun. Bu yolculuk uzun ama her adım, her adım seni eve götürüyor, Allah'a götürüyor. Senin gibi hissedenler var. Eğer bu yol sana da dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Bu gece o ağırlığı hissettiğinde hatırla. Sen yalnız değilsin. O hep senle. Sabah alarm çalıyor. Kalkıyorsun. Radyo açık, telefon çalıyor, televizyon gürültü yapıyor. Her yer ses dolu. Ama sen hiçbirini duymuyorsun. Çünkü asıl ses içinde kaybolmuş. İbn Sina'nın bir öğrencisi vardı. Ustam dedi, Allah'ı nasıl duyarım? İbn Sina onu çarşıya götürdü. Ortalık gürültü, satıcılar bağırıyor, çocuklar koşuyor. Şimdi beni duy dedi İbn Sina fısıldayarak. Öğrenci duyamadı. Sonra onu sessiz bir odaya aldı. Aynı kelimeyi fısıldadı. Bu kez duydu. İşte dedi İbn Sina, Allah da böyle konuşur, sessizlikte.
Sen kaç yıldır onu arıyorsun? Camide, kitapta, sohbette. Ama hiç aklına geldi mi? Belki o zaten konuşuyordur. Sen sadece çok gürültülüsün. Bu sabah farklı yap. Radyoyu kapatma, telefonu sustur, televizyonu kapat. Sadece, sadece otur ve dinle. İlk başta sadece sessizlik duyacaksın. Sonra nefesini fark edeceksin. Sonra kalbinin atışını. Ve sonra onun sesini. Kelimelerle gelmiyor onun sesi. Huzur olarak geliyor, sükunet olarak, ben buradayım duygusu olarak. Yunus Emre derdi, gönül ne söylerse doğrudur. Ama gönül ancak sessizlikte konuşur, gürültüde kaybolur. Sen bu gürültüyü kendin yaratıyorsun. Sürekli meşgul olarak, sürekli kaçarak, sürekli başka şeyler düşünerek. Ama Allah sabırlı. O bekliyor, her zaman bekliyor. Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi, sen onu aradığını sanırsın. Aslında o seni buluyor. Bu akşam eve geldiğinde 5 dakika ver kendine. Sadece 5 dakika. Otur ve dinle. O ses gelecek. Çünkü o hiç susmadı. Sen sadece duymayı unutmuştun. Peki ya sen en son ne zaman gerçekten sessizlikte kaldın?
Kaybolmuş gibi hissediyorsun kendini. Her gün aynı yollardan geçiyorsun. Ama nereye gittiğini bilmiyorsun. Sanki elinde hiç harita yokmuş gibi. Ama var, hep vardı. İbn Sina genç bir hekimdi. Bir gün yaşlı bir derviş geldi ona. "Doktor," dedi, "ben kayboldum." "Nerede kayboldunuz?" diye sordu İbn Sina. "Kendimde," dedi derviş. İbn Sina şaşırdı. "Size nasıl yol göstereyim?" Derviş gülümsedi. "Sen de kayıp değil misin?" O gece İbn Sina düşündü. Bedenleri iyileştiriyordu ama ruhu nasıl iyileştirecekti? Sabah dervişi buldu. "Bana yolu öğret," dedi. "Yol," dedi derviş, "kalbinde yazılı ama sen onu okumayı unutmuşsun. Sen de öyle. İçinde bir pusula var. Allah onu oraya koydu. Ama sen dış dünyaya bakıyorsun. Başkalarının yolunu izliyorsun. Kalbindeki harita ne diyor? Eve dön diyor, bana dön. Ama sen başka kapıları çalıyorsun. Para kapısını, şöhret kapısını, onay kapısını. Her kapı kapanıyor. Çünkü asıl kapı, asıl kapı başka yerde. Mevlana derdi, sen aradığın şeysin. Yolda, varılacak yerde sen. Allah'la buluşacağın yerde sen. Bu harita nasıl okunur? Sabah kalk, kalbini dinle. Bugün beni ne mutlu eder diye sor. Cevap gelecek, fısıltı halinde. Belki birine yardım et der, belki tesbih çek der, belki annenle konuş der. O sesi dinle. O ses Allah'ın sesine götürür. İbn Sina o gün öğrendi. En büyük hastalık ruhun kaybolması.
En büyük tedavi eve dönmek, Allah'a dönmek. Sen hangi kapıyı çalıyorsun? Hangi yolda yürüyorsun? Kalbindeki haritaya son ne zaman baktın? Bugün bir dakika dur, elini kalbine koy. Bana yolu göster de. O gösterecek. Çünkü o hiç kaybolmadı. Sen sadece haritayı okumayı unutmuştun. Yol uzun mu? Evet. Ama her adım, her adım seni ona yaklaştırıyor. Peki ya sen hangi yoldasın? Aynaya bakıyorsun her sabah, yüzünü görüyorsun. Ama seni göremiyor musun? Çünkü asıl sen aynada görünmez. Asıl sen kalbin derinliklerinde saklanmış. İbn Sina'nın bir öğrencisi vardı. Çok güzel, çok akıllı ama mutsuzdu. Ustam dedi, kendimi beğenmiyorum. İbn Sina ona iki ayna verdi. Biri parlak, temiz, biri puslu, karanlık. Hangisini tercih edersin diye sordu. Parlak olanı dedi öğrenci. Çünkü kendimi net görüyorum. İşte dedi İbn Sina, kalbin de böyle. Temiz olursa Allah'ı görürsün, puslu olursa sadece karanlık görürsün. Sen hangi aynadansın? Kalbinde ne var? Kin mi, nefret mi, haset mi? Yoksa sevgi mi, sabır mı, şükür mü? Her duygun kalbinin aynasını değiştirir. Kızgın olduğunda her şey çirkin görünür. Şükrettiğinde her şey güzel olur. Allah'ı da öyle görürsün. Temiz kalple baktığında o her yerde. Puslu kalple baktığında o hiçbir yerde. Bu sabah aynaya bak ama sadece yüzüne değil, kalbine de bak. Ben ne görüyorum diye sor. Korkumu görüyorsun, endişe mi? Yoksa huzur mu, güven mi? Kalbin ne görürse dünya da öyle olur. Kalbin Allah'ı görürse her şey nurla dolar. Kalbin karanlık görürse her şey zulmet olur. Şems-i Tebrizi derdi, sen nasılsan Allah da sana öyle görünür. Merhametli olursan onun merhametini görürsün. Sert olursan onun gazabını hissedersin. Peki kalbi nasıl temizlenir? İbn Sina'nın reçetesi basit. Bağışla, şükret, sev. Her bağışladığında kalbin biraz daha temizlenir. Her şükrettiğinde biraz daha parlar. Her sevdiğinde biraz daha aydınlanır. Bu gece yatmadan önce aynaya bak. Ama bu sefer kalbinle bak. Allah'ım beni temizle de. O temizleyecek. Çünkü o kalplerin aynasını parlatmayı seviyor. Sen hangi aynada görüyorsun kendini?
Herkesin bir yarası var. Sen de biliyorsun. Göremezsin ama hissedersin. Kalbin derinliklerinde bir acı, hiç geçmeyen bir acı. Belki çocukluktan kalma, belki dün yaşanan, belki sözle açılan, belki sessizlikle derinleşen. Ama o yara, o yara aslında bir kapı.
İbn Sina'ya bir hasta geldi. "Doktor," dedi, "kalbimde bir yara var. Ne yaparsam yapmıyorum geçmiyor." İbn Sina baktı, düşündü. "Bu yara," dedi, "senin kapın Allah'a." Hasta anlamadı. "Acı olmasa," dedi İbn Sina, "onu aramazsın. Yara olmasa tedavi aramazsın. Kırılmazsan tamir olmazsın." Sen de öyle. O yara seni güçsüz hissettirdiğinde aslında seni Allah'a yaklaştırıyor. Yardım et diye dua etmeni sağlıyor. Sağlam olduğunda unutuyorsun onu. Kırıldığında hatırlıyorsun. Güçlü olduğunda gururlanıyorsun. Zayıf olduğunda sığınıyorsun. Yunus Emre yarasından şarkı yaptı. Dertli dolap gibi inler ağlarım. Mevlana yarasından aşk çıkardı. Şems yarasından nur doğurdu. Sen yaranla ne yapıyorsun? Saklıyor musun? İnkar mı ediyorsun? Yoksa ona kızıyor musun? O yara Allah'ın hediyesi. Seni ona muhtaç bırakması için, seni alçak gönüllü yapması için, seni gerçek tedaviye yöneltmesi için. Çünkü asıl tedavi onun elinde. İlaçta değil, maddi çözümlerde değil, sadece onda. Allah'ım diye dua et. Bu yaraya sabır ver. Bu yaradan hikmet çıkar. Bu yaradan beni sana yaklaştır. İbn Sina'nın hastası şifa buldu. Yarasını saklamak yerine yarasını Allah'a açtı. Beni iyileştir demek yerine beni olgunlaştır dedi. Yara kapandı mı? Hayır, ama artık acıtmıyordu. Çünkü o yara artık bir kapıydı. Allah'a açılan kapı. Sen yaranı nasıl görüyorsun? Lanet mi yoksa lütuf mu? Bu gece o yarana dokun, kızma ona, şükret ona. Çünkü o seni Allah'a götürüyor. Ve Allah en güzel şifa veren. Peki ya sen yaranla nasıl dostluk kuruyorsun?
Kaç kapı çaldın bugüne kadar? İş kapısını, aşk kapısını, para kapısını, mutluluk kapısını. Ama en önemli kapıyı hiç fark ettin mi? İbn Sina sarayda çalışıyordu. Her gün onlarca kapıdan geçiyordu. Altın kapılar, mermer kapılar. Ama bir gün fark etti. En önemli kapı göğsündeymiş. Kalbin kapısı, Allah'a açılan kapı. Sen o kapıyı ne zaman açtın? Belki hiç açmadın. Belki çok eskiden açmıştın da unuttun. Belki açmaya korkuyorsun. Çünkü o kapı açılınca her şey değişir. Senin güzel düzenin bozulur. Senin planların değişir. Senin gördüğün dünya bambaşka olur. Mevlana o kapıyı açtığında ne oldu? Şairdi, alim oldu.
Dünyayı seviyordu, Allah'ı sevdi. Kendini arıyordu, Allah'ı buldu. Şems o kapıyı açtığında ne oldu? Herkes onu deli sandı. Çünkü artık normal şeylerle ilgilenmiyordu. Sadece Allah'la ilgileniyordu. Sen o kapıyı açmaya hazır mısın? Belki korkuyorsun. Ya açarsam da mutlu olamazsam? Ya açarsam da dünya zevklerinden vazgeçmek zorunda kalırsam? İbn Sina'nın tecrübesi şuydu. O kapı açılınca hayat bitmiyor. Aksine, aksine başlıyor. Gerçek hayat, gerçek zevk, gerçek huzur. Çünkü dış dünyada aradığın her şey aslında o kapının arkasındaymış. Sevgi orada, huzur orada, güvenlik orada, Allah orada. Kapı nasıl açılır? Çok basit. Sadece şunu söyle. Allah'ım, kalbimi sana açıyorum. Hepsi bu. Ama dikkat et. Bu sadece kelime değil. Bu bir karar. Artık sensin önceliğim kararı. Artık sana güveniyorum kararı. O kapı açılınca dua farklı olur, ibadet farklı olur, insanlarla olan ilişkin farklı olur, hayata bakışın farklı olur. Çünkü artık onunla birliktesin, onunla konuşuyorsun, onunla yaşıyorsun. Bu gece yatmadan önce o kapının önünde dur. Çal kapıyı, hafifçe, açılacak. Çünkü o hep bekliyordu. Sen sadece çalmayı unutmuştun. Peki ya sen hangi kapının önündesin?
Karanlıkta mısın? Her şey bulanık mı görünüyor? Hangi yönden gideceğini bilemiyor musun? Normal. Herkes yaşar bunu. Ama kimse söylemez. İbn Sina da karanlıktaydı bir zamanlar. Çok biliyordu, çok okumuştu ama kalbi karanlıktı. Bilgi vardı ama ışık yoktu. Bir gece rüya gördü. Nur dolu bir bahçede yürüyordu. Ağaçlar nur, çiçekler nur, her şey nur. Bu nasıl mümkün diye sordu. Bir ses geldi. Bu senin kalbinin hali. Allah'ı sevdiğinde böyle olur. Uyandığında anladı. Aradığı ışık dışarıda değilmiş, içindeymiş. Sen nerede arıyorsun ışığı? Başarıda mı? Parada mı? İnsanların beğenisinde mi? Hep geçici, hep sönüyor, hep yetersiz kalıyor. Asıl ışık Allah'tan geliyor, O'nun sevgisinden, O'na olan bağlılığından. Peki bu ışığı nasıl yakarım diyorsun? İbn Sina'nın bulduğu yöntem, her sabah şükret. Küçük şeyler için bile, gözlerin görebildiği için, nefes alabildiğin için, sabah olduğu için. Şükür kalbin fitilini yakar. Şükrettiğin her şey ışığı güçlendirir. Sonra sev. Ne olursa olsun sev. Zoruna giden insanı bile sev. Seni üzen durumu bile sev. Allah'ım, bu da senin hikmetin de.
Sevgi, ışığın yayılmasını sağlar. Sevdiğin her şey nuru büyütür. Sonra sabret. Hemen sonuç bekleme. Bu ışık yavaş yanar. Ama bir kez yandı mı hiç sönmez. Yunus Emre derdi, ışık içre ışık idim. Çünkü o ışığı bulmuştu, kalbinde yakmıştı. Mevlana derdi, sen ışıksın, ışık ara. Çünkü ışık zaten sende var, sen sadece görmüyorsun. Şems derdi, Allah'ın ışığı hiç sönmez, sönerse sen sönmüşsündür. Bu gece bir mum yak, onu seyrederken düşün, bu mum nasıl yanar? Fitil var, mum var, alev var. Senin kalbin de böyle. Fitil şükrün, mum sevgin, alev Allah'ın nuru. Hepsini bir araya getir, ışık yanar ve o ışık her şeyi aydınlatır. Yolunu, kalbini, geleceğini, Allah'ı. Peki ya sen, karanlıkta mı yoksa ışıkta mısın?
Her yolun bir sonu var. Ama bu yolun sonu yok. Çünkü bu yol Allah'a giden yol ve Allah sonsuz. İbn Sina genç yaşta yola koyuldu. Bilim yolu, ilim yolu, şifa yolu. Ama sonra fark etti. En önemli yol kalbinden geçiyormuş. Allah'a giden yol. Bu yol nasıl yürünür diye sormuş kendine. Eski öğretmenleri kitap verdi, kural verdi, bilgi verdi. Ama yol gene belirsizdi. Ta ki o dervişle karşılaşana kadar. Yol, dedi derviş, adım adım yürünür ama her adım farklıdır. Çünkü sen her adımda değişirsin. Bugün hangi adımdasın? İlk adımda mı? Allah var mı diye soruyorsun. Orta adımda mı? Allah'ı nasıl bulacağım diye düşünüyorsun. Son adımda mı? Allah'la nasıl yaşayacağım diye merak ediyorsun. Her adım farklı zorluk getirir. İlk adımda şüphe var. Orta adımda sabırsızlık var. Son adımda ego var. Ama her adımda Allah'ın yardımı var. O yalnız bırakmaz. Hiçbir adımda. Mevlana bu yolda 40 yıl yürüdü. Yol bitmedi derdi. Her gün yeni kapılar açılıyor. Yunus Emre bu yolda nice yıllar geçirdi. Bu yol derdi sevenlerindir. Sever gidiyor sevene. Şems bu yolda kendini kaybetti. Kaybolan derdi asıl kendini bulur. Sen nasıl yürüyorsun bu yolda? Koşarak mı? Acele ederek mi? Hemen varırım diyerek mi?
Bu yol koşularak yürünmez, sabırla yürünür, şükürle yürünür, sevgiyle yürünür. Bazen durmak gerekir, mola vermek gerekir, neredeyim diye sormak gerekir. Bazen geri gidiyormuş gibi hissedersin. Normal, bu yol düz değil, inişli çıkışlı. Ama her düşüş sonrasında yükseliş getirir. Her zorluk sonrasında kolaylık getirir. Her ayrılık sonrasında kavuşma getirir. İbn Sina bu yolda öğrendi. Varış yeri önemli değil, yürüyüş önemli. Çünkü yürürken Allah seninle yürüyor. Bu gece yatmadan önce düşün. Bugün hangi adımı attım? Allah'a bir adım yaklaştım mı? Cevabı biliyorsun çünkü kalbin söylüyor. Ve yarın, yarın yeni bir adım atarsın Allah'la birlikte. Peki ya sen bu yolda hangi adımdasın?
İçinde bir tohum var. Göremiyorsun ama hissediyorsun. Çıkmak istiyor, büyümek istiyor. Ama sen onu toprak altında tutuyorsun. İbn Sina'nın bahçesinde bir tohum vardı. Yıllarca çıkmadı. İbn Sina şaşırıyordu. Neden büyümüyor diye soruyordu. Sonra anladı. Tohum korkuyordu. Ya çıkarsam güneş yakar beni. Ya çıkarsam rüzgar koparır beni. Ya çıkarsam birileri koparır beni. Ama toprak altında kalırsa hiçbir zaman ağaç olamazdı. Hiçbir zaman meyve veremezdi. Hiçbir zaman güzel olamazdı. Sen de öyle. İçindeki Allah sevgisi, içindeki iyi niyetler, içindeki güzel duygular hep toprağın altında. Çünkü korkuyorsun. Ya insanlar ne der, ya yanlış anlarlar, ya gülünç olurum. Bu korku seni öldürüyor. Yavaş yavaş, sessizce. Çünkü sen ağaç olmak için yaratıldın. Meyve vermek için, güzel olmak için, insanlara gölge olmak için. Allah seni tohum olarak bırakmadı. Ağaç olman için verdi sana yetenekler. Kalben, aklen, ruhen. Peki nasıl çıkarım diyorsun? İbn Sina'nın öğrendiği, korkuyla çıkamazsın, cesaretle çıkarsın. Ya olursa diye değil, olmalı diye çıkarsın. Bugün küçük bir adım at, büyük değil, küçük. Birine yardım et, güzel bir söz söyle, dua et, tesbih çek. Bu küçük adım senin ilk filizin. Sonra biraz daha büyür, sonra biraz daha. Mevlana derdi, sen gizli hazinesin, neden saklanıyorsun? Yunus Emre derdi, içinden geçen sevgiyi neden tutuyorsun? Şems derdi, Allah'ın sende yarattığı güzellikleri neden gizliyorsun? Bu gece o tohumla konuş, artık çıkma zamanı de, Allah korkutmuyor, cesaret veriyor de, başka insanlar ne derse desin, o benimle de.
Çünkü gerçek şu, sen çıktığında dünya güzelleşiyor. Sen büyüdüğünde başkaları da cesaret alıyor. Sen ağaç olduğunda herkes sende dinleniyor. Bu senin görevin. Tohum olmak değil, ağaç olmak. Allah da bunu bekliyor senden. Saklanmanı değil, büyümeni. Peki ya sen hala toprakta mısın yoksa filizlenmeye başladın mı?
Sonunda geldin denize. Uzun yoldu değil mi? Ağır adımlar, zorlu yokuşlar. Ama işte, işte buradasın. Bu deniz Allah'ın sevgisi. Sonsuz, sınırsız, her damlası şifa. İbn Sina yaşlı olduğunda anladı. Aradığı her şey bu denizde varmış. Huzur bu denizde, güvenlik bu denizde, sevgi bu denizde, kendisi bu denizde. Ben kimim diye sormuştu yıllarca. Cevap burada. Sen bu denizin bir damlasısın. Nereye gidiyorum diye merak etmişti. Cevap burada. Sen bu denize dönüyorsun. Ne arıyorum diye düşünmüştü. Cevap burada. Sen bu denizi arıyorsun. Şimdi kıyıdasın. Ayak parmağını suyun kenarına dokunduruyor. İlk temas. Serin, temiz, huzurlu. Bu sefer biraz daha ilerle. Dizlerine kadar gir. Şimdi göğsüne kadar. Şimdi tamamen. Artık yüzüyorsun. Bu denizde yüzüyorsun. Allah'ın sevgisinde yüzüyorsun. Korkmuyorsun çünkü bu senin evin. Buradan geldin, buraya dönüyorsun. Mevlana bu denizde kayboldu. Kayboldum derdi ama ilk kez buldum kendimi. Yunus bu denizde eridi. Ben yokum derdi, o var. Şems bu denizde yandı. Yanıyorum derdi ama hiç bu kadar serinlememiştim. Sen de şimdi buradasın. Bu yolculuk boyunca değiştin. O ağırlık gitti, o ses açıldı, o harita netleşti, o ayna parladı, o yara iyileşti, o kapı açıldı, o ışık yandı, o yol tamamlandı, o tohum büyüdü. Ve şimdi, şimdi bu denizdesin. Ama dikkat et, bu bitiş değil, bu başlangıç. Çünkü bu denizde yaşayacaksın artık. Her gün, her nefeste, her adımda. Sabah kalkışın bu denizle, gece uyuyuşun bu denizle, çalışırken bu denizle, sevinirken bu denizle, üzülürken bu denizle. Çünkü artık, artık o senle, sen onunla. Bu hikaye bitmedi ama ben değişmeye başladım. Sen de yalnız değilsin. Devamını görmek istersen bize katıl. Bu deniz hepimizin, bu sevgi hepimizin, bu Allah hepimizin. Ve sen artık eve döndün.